Değerli kardeşlerim, Yüce Rabbim, merhum Kazım abimize rahmet eylesin. Kendisine rahmetiyle, merhametiyle muamele eylesin. Rabbim, kendisine ve bizlere ve bütün ölülerimize rahmetiyle, merhametiyle muamele eylesin. Değerli kardeşlerim, merhum Kazım abimizin dünya hayatındayken mümin ve muahit olduğuna şahitlik eder misiniz? Ve tekrar şahitlik eder misiniz? Ve tekrar şahitlik eder misiniz? Yüce Rabbim şahitliğinizi kabul eylesin. Merhum kağıdımızın abimize olan dünya ve ahiret haklarınızı helal eder misiniz? Tekrar helal eder misiniz? Tekrar helal eder misiniz? Yüce Rabbim inşallah helalliğinizi de en güzel şekilde kabul buyursun. Allah için namaza Resulullah için salavata, meyyit için duaya, dört tekbir bir selam uydum mazında bulunan imama, er kişi niyetine. İlahi Ya Rabbi, kılmış olduğumuz vakit namazını, vakabinde kılmış olduğumuz cenaze namazını kabul eyle. Ya Rabbi, merhum abimize rahmet eyle. Kendisine rahmetinle, merhametinle muamele eyle. Dünyadayken yapmış olduğu güzel amellerini kendisine en iyisi ve yoldaş, yoldaş eyle. eyle. E, Münkereynin soracak olduğu sorular, ve sualleri kendisine, eyle. kendisine eyle. ve kıyamete eyle. kadar gelecek eyle. olan bütün ölülerimize eyle. en güzel şekilde cevaplar vermeyi nasip eyle. eyle. Ya Rabbi eyle. geride kalanlarına en güzel şekilde sabırlarını ihsan eyle. Amin. Bu hürmeti seyyidil mürselin. Velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha. oreje të çikës dorë më shkëndijë bashkë bashkë dorë këtu mirëmëngjes të gjithëve jam këtu Çık bak abiye çık. Ona varsan. Peki büyü. Dur abi etmeyin. Ya aldı sol aldı. He nedir? Salonun. Hep çevirtek, Sen bırak ya. Şuraya gel hocam. Tamam bırak yere koy yere koy. Maç

لقد حق القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون ستا ومن خلفهم ستا فأغشيناهم فهم لا يبصرون إنا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم وكل شيء أحصيناه فيه من مبين إذ أرسلنا إليهم اثنين فكذبوهما فعززنا بثالث فقالوا إنا إليكم مرسلون فأتخذ من دونه آلهة يرد الرحمن بضر لا تغن عني بظلم لا تغني عني شفعتهم شيئا ولا ينقذون. إلا رحمة منا ومتاعا إلى حين وإذا قيل له اتقوا ما بين أيديكم وما خلفكم لعلكم ترحمون وما تأتيهم من آية من آيات ربهم إلا كانوا عنها معرضين سلام قولا من رب رحيم وامساز اليوم أيها المجرمون ألم أعهد إليكم يا بني آدم أن لا تعبدوا الشيطان إنه لكم عدو مبين وَلَمْ يرغبن خلقنا لهم من عائلتي لنا انعم الله <سؤال> فهم لنا مالكون <سؤال> لهم <سؤال> فبما ركبهم لمن لا يكلون فلهم هي منابئ ومشارب لَا يشكرون الصلاه والسلام عليك يا رسول الله الصلاه والسلام عليك يا حبيب الله Es salatu ve selamu aleyke ya seyden evveline ve ahirin. Ya Rabbi, ilahi Ya Rabbi, ellerimizi açarak huzuruna geldik. Utanarak dönen dinlerimizle sana yalvarıyoruz. Bizleri huzurundan boş çevirme Ya Rab. Bizleri ve cümle ümmeti Muhammed'i kendine kul Habibin Ahmet'e ile Ya Rab acizane fakat halisane okumak cüretinde bulunduğumuz Kur'an-ı Azimüşşan'ı dergah izzetinde kabul ve makbul eyle ya Rab. Asıl olan sevabı önce ve bizzat sevgili peygamberimizin mübarek kurullarına hediye ve hiba kabul ve makbul eyle ya Rab. Adem atamız ve havanamızın cemi cümle bütün peygamberlerin alezvacı tahirat, ashab-ı güzin, muhacirin, ensar Tabi'in, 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 in, tabi ey inmeyin müştehidin, rızvanullahi teala aleyhim ecma'in hazretlerinin ruhlarına hediye ve hiba iledik, kabul ve makbul eyle ya Rab. Hasıl olan sevabı vatanımız, milletimiz, dinimiz uğrunda canlarını feda eden aziz şehitlerimizin ve ahireti irtihal eden kahraman gazilerimizin ruhlarına. Ulemaların, şühedaların ruhlarına, bizi yetiştiren hocalarımızın ruhlarına ayrı ayrı hediye ve hibaleti kabul ve makbul eyle Ya Rab. Hasıl olan sevabı şu anda yolculuğa uğurladığımız komşumuzu uğurlamak için gelen ve el amin diyen bu cemaati müslimin ahireti irtihal eden analarının babalarının eş ve çocuklarının arkadaşlarının ve bilhassa üzerimizde hakkı olanların ruhlarına da hediye ve hiba ediyoruz kabul ve makbul eyle ya Rab. Şu anda yolculuğa uğradığımız Kazım amcamızı kendine kul Habibine ümmet eyle. Onun ve bizleri rahmetinle muamele etmeyi nasip ve müessere eyle Allah'ım. Ya ilahel alemin. Biz onunla birçok defalar beraber Kur'an-ı Kerim okuduk. Okuduğumuz Kur'an'ı ona enis ve yoldaş eyle Allah'ım. Ya ilahel alemin. Onun ve cümle geçmişlerimizin Kabirlerini pür nur, makamlarını cennet eyle Allah'ım. Ya İlahi Alemin, bizleri ve sevdiklerimizi namazla müdaim eyle. Anamıza, babamıza ve bütün Müslümanlara rahmet eyle. Ya İlahel Alemin, bizleri ve çocuklarımızı, sevdiklerimizi daima hayırlı insanlarla karşılaşmayı nasip eyle Ya Rabbim. Bizleri buraya toplanmaya nasip eylediğin gibi, Kazım amcayı ve cümlemizi o kıyametin dehşetli gününde, Peygamberimizin sancağı altında böyle toplanmayı, haşrı cem olmayı ve cennette hep beraber ona komşu olmayı bizlere nasip eyle Allah'ım. Estağfurullah, la teknedu min rahmetillah buyuruyorsun. Ya ey kullarım siz ne kadar günahkar olsanız bile benim affımdan ve mağfiretimden ümit kesmeyiniz diye bize müjdeler veriyorsun. Ya Rabbi bizler günahkarız. Ya Rabbi bizler isyankarız. Ama affından ümit varız ya Rabb. Ellerimizi açtık sana yalvarıyoruz. Bizleri de affı mağfiret eyle ya Rabb bu mezarlıkta meftun bulunan, köyümüz sudutlarında meftun bulunan bütün ehli iman ve ehli İslam'a da rahmetinle muamele eyle ya Rabbi. Ya Rabbi bize Dünyada da ahirette de iyilikler nasip eyle. Bizi Müslüman olarak doğmamızı nasip eden sana hamdü senalar olsun. Müslüman olarak yaşamayı ve canımızı sana Müslüman olarak nasip eylemeyi de bizlere nasip eyle Allah'ım. Subhan rabbika <Sessizlik> rabbil izzati amma yasifun ve selamun alel murselin ve'l hamdulillahi rabbil alamin el fatiha 谢谢。